Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal Seher'i öldürtebilecek mi? Yaman ile Seher'in aşkı yarım mı kalacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman'ın aşkına kimse engel olmasın. Biz bu aşkı çok bekledik diyenler ve İkbal'den nefret edenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde İkbal cadısı yine hain planlar kurmaya başladı. Yaman sayesinde kurtulduğuna dua etmeyen İkbal bir de Yaman ile Seher'i bitirmek için plan yapıyor. Bu İkbal hiç değişmez arkadaşlar. Yazık olan evimizin kızı Seher oluyor hep. Tam birbirlerine kavuştular, aşklarını doya doya yaşamaya başladılar derken Yaman o sert kişiliğinden çıkıp romantik bir aşığa dönüşmüşken bütün hevesleri kursaklarında kalacak canım çiftimizin. Seher'e bir şey olacağını zaten zannetmiyorum da yine de ağızlarının tadı gidecek maalesef. İkbal bunda başarısız olsa da yeni bir plan yapacak. Hiç yılmadan Seher'i hayatlarından çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Zuhal ise hapishane köşelerinde sürünür inşallah. Hatta keşke İkbal de gitse yanına da dizi tam anlamıyla istediğimiz gibi olsa. Ama olur mu? Nazmiye Hanım buna izin verir mi? İlla bizleri sinirlendirecek senaristimiz. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Seher'e bir şey olur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.